Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu arada şunu söylemek istiyorum ki yayınlarımızı sıkı takip eden arkadaşlar çok yakında yayınlarımızı günü gününe kaldığımız yerden açmaya devam edeceğiz. Ufak tefek biraz planlar var. Maaş gününü bekliyorum. <laughs> Tabii çalışan olduktan sonra maaş gününü sizler de beklersiniz. Yani lafı fazla gagalamayalım ve videonun başlığından gördüğünüz gibi bugün Crow'u fullleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz Crow'umuzu açmamıza çok az kalmıştı zaten. Gördüğünüz gibi şimdi bunu hemen aç deyip bununla açacağız sanmayın, öyle bir şey yok. Ne yapacağız? Hemen buradan kupamıza geleceğiz. dört bin kupa olmuşuz. Allah bereket versin. Önce bunu alacağız. Daha sonra bunu alacağız. Crow'umuzu açtık. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. İlk efsanevi karakterimiz diyoruz. Süper Ender Savaşçı açılıyor dedi. Bize buradan sen Carl'ı ver kardeşim ya. Carl'ı ver dedik. Carl'ı da açtık. Allah bereket versin. Bir karakter daha veriyor. Şimdi de Edgar'ı istiyoruz. Edgar'ı verirse güzel olur. Aynen öyle. Şimdi burada biriktirmiş olduğumuz birkaç tane şeyimiz var. Bu sezon P E S açmadım arkadaşlar. Çünkü ben beğenmedim. Ee, şu kostümü beğenmedim açıkçası. O yüzden istemedim. Şu kostümü beğenmedim. O yüzden açmak istemedim. Gerek de yok zaten bence. Çok da gerekli bir şey değil. Ama isteyenlere çekiliş olarak vereceğim arkadaşlar. Yorumlara Supercell I D'nizi yazın. Ama bunu abone olduktan sonra yapın. Abone kontrolleri sağlandıktan sonra siz aranızdan üç değerli kişiye test açacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bin altınımızı aldık. Bunu da aldık. Haydi bismillah. Vermedi abicim. Şuradan Edgar'ı yükseltmeye devam. Süper Ender yükselir mi? Yükselmedi. on tane de elmas verdi. Son kutumuzu da açalım. Son kutudan da bir cacık çıkmadı. Bunu da ver kardeşim. Şimdi arkadaşlar açtığımız karakterimiz, efsanevi karakterimiz Crow'u biraz yükseltmeyelim. Yükselt diyelim. Yükselt diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir yükselttik Crow'u. Ee, on seviye yaptık sanırım. Aynen öyle, on seviye yapabildik. on seviye yaptık. Gördüğünüz gibi Crow'umuz geldi arkadaşlar. Bakalım ilk kez bu karakterle oynayacağız. Umarım beğeniriz. Düello atarsak güzel olabilir. Üçün, ikinci savaşçımız Colt yerine Brock olsun. Üçüncü savaşımızda Pearl'la devam edelim. Bir düello atalım arkadaşlar. Crow'u da denemiş olalım bu süreçte. Bakalım Crow nasıl bir karakter. Abicim bunu tutturmak pek zor ya. Gel bakayım Colt arkadaş, kaçma. Hala cana gidiyor onun ama. Tamam bir fulle canımı fulle. Fulle o herif canını fulledi. Aynen o gitti. Turu kazandı. Güzelmiş bak. Crow'la ben bitiririm ha bunu. O beni alamaz. Emizle de alamaz o beni. O beni emizle de alamaz. Sanırım ölüyoruz arkadaşlar. Ölme lan. Kaç lan. Hadi bakayım. Oh. Aynen öyle. <laughs> Güzel bir temizleme yaptık. Bir kez daha aynısını yapalım. Çok bağıramıyorum. Gecenin saat dördünde çekiyorum bu videoyu çünkü. Çok böyle sesim çıkmazsa kusuruma bakmayın. Crow'u açmak için sırf yatmadım çektim bu videoyu ya. Göster kendine Bremen. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Aynen, sen de bir işine gideceksin güzel kardeşim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Crow'u hiç değiştirmeden kazandık abi. üç kill, sıfır ölüm. Güzel bir K D oranı yapmış olduk bu süreçte. Bir de tek hesaplaşma oynayalım diyorum arkadaşlar. Tek hesaplaşma da çünkü önemli. Hızlı bir şekilde küre toplamaya devam ki. Patlat kardeşim artık onu. Gel Brahman. Gel Brahman ne ya? Bremen diyecektim. Gel bakayım. Ne Colt? Nereden çıktın sen be kardeşim ya? Ben seni buradan ayıklarım ha. Ayıkladık, ayıkladık mı? Allah! Tek attı bize. Rezil etti ulan bizi. Bir de knockout'ta deneyelim şu Crow'u bakalım. Bakalım knockout'ta neler yapacağız Crow'la. Diyorlar ki sen delisin. Hiç bu kadar sevilir mi? Allah, rezil rüsva ettik biz bunları. E kardeşim sen Colt'cum bize bırakmadın ki ama hiçbir sayı alalım. Şöyle hop, onu da temizledik abi. Biz temizledik bakın. Bakalım kaç kill almışız. iki kill almışız. Güzel bir galibiyet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Crow'un yaptığı şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim tuşunu tümüne getirerek sizler de bir sonraki videodan ve yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Her yayında mutlaka ufak tefek çekilişler, Brawl Pass hediyeleri yapıyoruz. Bunlara katılmak ve kazanmak istiyorsanız abone olmanız gerekiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve P E S çekilişimiz için de yorumlara Supercell I D'nizi bırakmayı unutmayın abone olduktan sonra. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.